Biraz aşkın gözü kör gibi bu olayda. Ama gelen kişi, orayı satın alan kişi dört duvar bıraktı, biliyor musunuz? Yani bir yalıya girersiniz, merdiven çıkmak zorundasınız. İşte tuzdan, nemden her tarafınız ağrıyabilir veya istediğiniz gibi içi ısınmayabilir ama o tektir ve size aittir. Bana göre lüks bir kültür. Evi lüks yapan öncelikle en büyük oran, yani yüzde yüzlük bir pay gibi bakalım. En büyük pay yetmişi bence evin lokasyonu. Çünkü mesela Boğaz neden hep lükstür veya neden deniz gören daireler lüks kavramına girer? Bazen Sarıyer'in tepelerinde ya da Arnavutköy'ün tepelerinde e, hiç beğenmeyeceğiniz, oturmayacağınız bir dairenin içine girersiniz. İnanılmaz bir boğaz manzarası ve dersiniz ki evet bu. Çünkü içini yaptırabilirsiniz. Ama e, baktığınız zaman o lokasyon da sanki çok iyi, çok prestijli, çok konfor veren bir lokasyon gibi değildir. Otoparkı yoktur, işte yokuş çıkıyorsunuzdur. Ama o manzara sizi alır ve o eve aşık eder. Biraz aşkın gözü kör gibi bu olayda. Ee, evde de öyle. O eve girdiğinizde sizin e, orada ne hissettiğinizle alakalı. Biraz lüks onunla e, eş. Şimdi bütün evin tefrişatı dediğimiz, dekorasyonu dediğimiz, içine yaptığımız tadilatlar, renovasyonlar, bunların hepsi evet çok değer. Çünkü ben mesela Teşvikiye'de bir ev satmıştım. Sattığım bu evin içinde işte Murano aynalar, inanılmaz el yapımı avizeler, muhteşem e, saksılar. Yani saksı diyorsunuz, geçmeyin. Floransa'dan getirmiş adam zamanında kırk elli yıl önce. Yani sanki böyle bir Venedik'le karışık, e, böyle çok hoş, çok asil, çok unik bir mülk. Fakat lokasyona baktığınızda o da çok iyi. Ama gelen kişi, orayı satın alan kişi dört duvar bıraktı, biliyor musunuz? O dört duvarı tekrar yarattı ve minimalist bir ev yaptı. Şimdi o da lüks o kişiye göre, o satan kişiye göre orayı anlatırken içinde hissettiği, işte bunları ben İtalya'dan getirdim, bu seramikler o zamanlar yoktu dediğinde hepsi artık o kadar kaliteli ama onu anlayabilecek ruh, onu anlayabilecek kültür, onu anlayabilecek bir yaşam stili lazım. Bana göre lüks bir kültür. Hani bunu evle bağdaştırdığınızda evet, evde de bir kültür. Çünkü bir yaşam e, stili. Hani farklı bir Türkiye'nin veya dünyanın farklı bölgesinden gelmiş bir insan için o eve girdiğinizde bambaşka bir yaşam alanı çıkabilir. Çünkü onun sevdiği, alıştığı, ona göre konforlu olan odur. Lüks tabii biraz da e, Prestijdir. Yani bir yalıya girersiniz, merdiven çıkmak zorundasınız. İşte tuzdan, nemden her tarafınız ağrıyabilir veya istediğiniz gibi içi ısınmayabilir ama o tektir ve size aittir. İşte o bir prestijdir. Söylersiniz ben işte Ahmet Bey yalısında oturuyorum dediğinizde kiracı bile olsanız o da bir prestijdir. O yüzden lüks e, karmaşık bir kavram. Yüzyıllardır bence kullanılıp içi boşaltılmış bir kavram. Özellikle Türkiye'de ve dünyada e, lüks dediğimizde sadece konut olarak bakmıyorum ben. Bir paket olarak bakıyorum. Bir yaşam stili. Gerçek lüksü yaşayan insanları belki biz tanımıyoruz. Onlar artık belki bizim giydiğimiz markaları, bildiğimiz markaları kullanmıyorlar. Artık bambaşka boyutlardalar. Yaşadıkları evleri de tahayyül etmemiz belki mümkün değil. Özellerini özel diktiriyorlar, özel tabloları kendileri yaptırıyorlar, ısmarlatarak çok ünlü ressamlara. Çok farklı bir boyut bence lüks. Kime göre, neye göre diyorum ben? Bence kişiye göre. Kişinin eskiden ihtiyaçtan fazlasıydı. Şimdi kişinin bence ihtiyacına karşılık. Çünkü bazen bakıyorum bir evi sadece o sokakta annesi oturuyor diye satın alan aile görüyorum. Çünkü çocuklarına bakacak, anneye yakın olacaklar. O onlar için bir lüks. Bazen teras katı bir lüks, bahçe katı değil. Bazen de bahçe katı bir lüks çünkü köpeği var. Yani insanlar insana değişebiliyor ama genel kavramlarıyla baktığımız zaman global kavramlarıyla prestij, konfor, ayrıcalık, kişisellik, bütün bunlar lüks.